İyi akşamlar. Bugün 21 Mart 2025 Cuma günü. Gün boyu Çağlayan Adliyesi'ndeydik. Yargılandık ve davaname adı verilen bir süreçte karar çıktı. Karar istinafa açık, yani üst yargı yoluna açık olduğu için henüz kesinleşmedi. Karar verilir verilmez hemen baroya geldim. Eksik evrakları imzaladım. Ben görevimin başındayım. Hukuktan hiç ayrılmadım, ayrılmayacağım. Hukuku katletmeye çalışan çevreler olsa da savunma adına İstanbul Barosu'nu onurlu bir biçimde temsil etmeye devam edeceğim. Bu konuda her türlü hukuki başvuruyu da eksik etmeyeceğim. Kamuoyunu yanıltıcı beyanlarda bulunanlar, kirletici bilgileri yayanlara buradan sesleniyorum. İstanbul Barosu yönetimi görevine devam ediyor. Sevgilerimle.